Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bir Liar's Bar oynayayım dedim yayın dışı. Öyle yani bakalım. Canım çekti ya. Çok canım çekti. Bir blöf. Türkçe gelmiş mi öncelik bu oyuna? Dur. Play desek. Ha, Turkish. Turkish, Turkish. Buraya gir. Bu oyun bayağı değişmiş ha. Oo şey turmuştan görmüş.
America, Asia, Europe.
Doğrucu Davut. Doğrucu Davut'muşum ben. Play diyelim. Arkadaşlar bu oyunu biliyorsunuzdur zaten.
Match found.
Kahvede takılan arkadaşlar varsa. Normal ismi Blöf. Tabi burada biraz daha farklı yapmışlar. Ben hangisiyim, şuyum. Oo, karakterler gelmiş. Şöyle bir şunu alacağım. Ya da vazgeçtim. Şunu alayım şimdi. Benim önceden de bunu oynuyordum çünkü. Çık çık çık. Devil. Starting beş, dört, iki, bir, go.
Three, two,
Baba şimdi izleyin. Hepsini dağıtıyorum, bitiriyorum. Selamun aleyküm. Koy babam mermiyi. Bak nereye koyduğumu gördüm ben. Tipe bak. İsimlere bak hele. Queen. Ver baba. Güzel. Bu ne? Yeah. Hepsi mi? Orta parmak yapıyor. Yok. Bak şimdi iki tane queen atıyoruz. Geri kalan üç tanesini bir sallıyoruz. Biz zaten çıkıyoruz aradan. Kimse açmazsa tabi.
<laughs> Hadi babacım. Bak şimdi. Hadi aç. <laughs> Sana ne patladı koçum. Uf, hayır ya. Ya ben ne güzel bitirmiştim. Olay bana geldi ya. Aa bana gelmedi. Biz sıkmıyoruz. Aa onda biz sıkmıyor muyduk? Böyle tek de öldü. <laughs> Ver baba kartımı. Al sana. Neyiz? Queen'iz hala. Güzel. Yapıştır baba Queen'ini. One Queen. Şöyle iki Queen. Ama iki Queen'imi açabilir bak ha. Bak şimdi. Bak açacak. İzle. Açmazsa ben açacağım çünkü. Ee, X'le mi yalancı yapıyor? Sık bakayım kafana. He, sık kafana. He. Sık kafana. Sık kafana. Sık kafana. Öl. Yemedi. Easy easy lemon squeezy. Elimiz hala Queen. Bu kötü oldu. Attığı gibi açacağım. Hadi koçum. Oyna benim canım. Oyna oyna. <laughs> Evet evet. Oyna oyna. Şşş. Kışkırtalım birazcık. Sana bir şey diyeyim mi? Hadi lan oradan. <laughs> Yok yok istemiyorum. Yes. Oh. <laughs> Hı, el bende. Neyiz? Queeniz. Sana bir şey diyeyim mi? Yes. Aç koçum benim. Ya oğlum bu açmadan açmadan oho.
<laughs> Sen böyle adam gibi açmazsan biz de sana açtırırız koçum. Bu hep aynısını yapıyor. Önden kötüleri atıyor, arkadan şeyleri dayıyor. İşte ağzına. Ver benimkinde. Queen'den güzel üç queen'imiz var. üç queen gider.
Two queens. Charge this.
<laughs> Ama oynamayı bileceksin. Oynamayı bileceksin koçum. Hadi öldü artık. Ay Allah Allah.
Think again.
<laughs> He. Okey. Two ways.
Three aces.
Yes. Ya baba git işine bak ya. Şu an kafama yersem çok sinirim bozulacak. İstemiyorum. İstemiyorum.
You're the bullet.
Uh.
Bless you.
<laughs> Tip şeye benziyor lan, Murat abi gibi var ya, aynı ona benziyor. Ee, şöyle yapalım.
Charge this.
<laughs> Parmak da çok güzel çıkıyor. İşte sallana sallana. Sana bir şey diyeyim mi? Bu yalan. Ya boş yapıyorsun, götünü kaşıyorsun. Sık bakayım kafana. I'm on here. Sonunda. Olması gereken buydu kardeşim. King. Papazı verdik.
Bless you.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak şöyle bir şey yapacağım. Neyi seçemiyorum? He, sadece bunu atabiliyoruz.
Two kings.
Al o zaman iki king.
One.
Açma.
Charge this.
<laughs> Bak güçlü biçimde. Tek de git hadi.
Let's hope I have both.
Hadi be. Yemedi tek de. Neymiş? King. İyi. Okey.
Three kings.
üç King. Kesin yalan. Aç lan. Hayır lan bu değil. Şu.
Two kings.
One king. One king.
Bence bu yalan.
Think again.
<laughs>
Here's to taking chances.
Ne? Ace. As. Hiç as yok lan.
One ace.
Yeter iki tane.
Bless you.
Herkes senkronize bir şekilde.
Luck. Don't fail me now.
Bir şey yapacağım. Kısayım. Biraz sesimi, kendi sesimi kıstım da. Queen. Kaç queen var? Hiç queen yok.
One queen.
Aç lan. Aç oğlum ya.
One queen.
Liar.
This is from me.
İlk defa sıkıyorum. Tek de yersem kahrımdan ölürüm.
Not the first time I've stared down death.
Oh. bir, sıfır. Aa, sen hiç yememişsin. Böyle olmaz ama.
Two aces.
Güzel.
Two aces.
One ace.
Aç. Aç oğlum ya.
Two aces.
Two aces.
Arkada zebra falan var la. Hadi. Ya of.
Go cry.
Çok saçma oynuyor ya.
No bull, just fate.
Ya saçma oynamıyor da. İstemiyorum. Oh. Tipe bak.
Charge this.
Ne King.
Two kings.
Two kings.
One king.
<laughs> Allah Allah. Yes. Yapıştır. Bla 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 bla. Bla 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 bla.
Think again.
Tek de ölsen ala. Hadi tek de öl. Ih lan. Ih lan dayı. Papaz. Kaç papazımız var? Kaç papaz var la? İki papaz. Ya iki papaz dedim, şu Joker de papazdan sayılıyor. Joker ne olursa olsun ondan sayılıyor yani. Yani şöyle yapacak. Aç artık birini yani. La oğlum atıp atıp duruyor. Bir bir atıp atıp duruyor ya.
One king.
Hah. Yas.
Bless you.
<laughs> Kaç oldum ben ya? Üçüncü herhalde.
It's me or the bull.
İstemiyorum. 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 Oh. As.
Two aces.
Bu ilk açtıklarımı, ilk attıklarımı açmıyor. O zaman bunu da açmayacak.
Charge this.
One ace.
One ace.
Liar hadi.
One ace.
Liar.
Bu sefer doğru attı büyük ihtimalle de. Abo. Ne olur ya, yeter, ölmeyeyim.
Lights out.
Oh. As masası gene.
Two aces.
Şu iki ası.
Liar!
Üçüncüye geldi. Yapıştır hadi. Öl.
Think again.
Şöyle. Öl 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 öl.
Let's see if luck's still on my side.
Heh. Ağzına tüküreyim. Nasıl masa oldu bu böyle? Ace. Ace deyip duruyorum ya as.
One ace.
Three aces.
Hadi lan oradan.
Liar.
Aces.
<laughs> Hadi be.
Bless you.
Ben öldüm artık kesin. Büyük ihtimalle.
It's me or the bullet.
Oh, ölmedim. Şu an son hakkım büyük ihtimalle benim. İyi oynamam lazım. Ne? Papaz eli. İki papaz.
Two kings. Charge this.
Two kings.
Two kings.
One king.
Liar!
Yapıştır.
Think again.
<laughs> Arkadaki hatunlar da iyiymiş ha.
Well, ain't my first rodeo.
Öl artık. Allah Allah. Kimse ölmüyor la. Şu bir ha. Kim? Aseli.
One ace.
One ace.
Two aces.
One ace.
Two aces.
Liar.
Büyük ihtimalle öldüm arkadaşlar.
Five.
Bless you.
Ya öldüm artık, hakkım kalmadı çünkü.
It's me or the bullet.
Hadi bakalım. Şöyle iki tane sallayalım. Ee, dördü sallayalım şöyle bir de. Bekleme yapma, ticari devam et. Lucas, come on. Oyunun sesi şu an çok az. Bir onu. Ha, Aseli. Al iki as. Lucas kanser ediyor bizi. Kasper olduk Lucas. Come on.
One ace.
<laughs> O ne oğlum, niye bu kadar bekliyor bunlar ya? Yavaş dayı, ne o kadar hızlı vuruyorsun. Senin ağzına tüküreyim ben ya.
Habbar.
Adam ağzımıza tükürdü kimsin de. <laughs> Güzelmiş. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kısa atımlık bir video yapayım dedim. İzlenir izlenmez bilemem artık o kadarını. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. İnşallah güzel bir şekilde izlenir. Biz de bir yerlere geliriz sizin sayenizde. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.